İyi günler arkadaşlar, BigPyro Gaming'desiniz. Karşınızda Yağız var ve bugün Slenderman gibimsi oyunun Part 2'si mi denir? Yani evet, Part 2'sine hoş geldiniz. Yine bol küfürlü, bol korkulu, bol seks dolu bu oyunumuza kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Baştan devam ediyoruz çünkü öldüm. Evet. Anybody? Not now. Okay. Okay. Ananı sikeyim! Ananı sikeyim seni! Orospu çocuğu! Ananı sikeyim seni! Amına koyayım çocuğu! Ya baştan olmasın ama böyle şeyler ya. Allah'ım ya Rabbim. O ne? Vallahi kağıt var orada. O kağıt. Bu ne? Bu ne? Ne bu? Ne yazıyor? Like blood. Siktir git lan orospu çocuğu. Senin kanını sikerim oğlum ben. Sen kimsin lan? Like blood diyor. Yemin ediyorum şu anda içim içime gidiyor. İçeri doğru sıçmak neymiş? Ananı sikeyim. Ha. Onu öğrendim şu anda. Of. Yorulma, yorulma, yorulma. Senin atletikliğini ben. Şerefsiz yoruldu ya. Ya yoruldu ya. Koşmaya başla, koşmaya. Oğlum bak gelecek. Oğlum gelecek bak. Ya dalağını sikeyim ya. Oğlum koş ya. Ha, bak o karga öyle konuşmasın. O karga öyle yapınca geliyor. Karga yapma bak. Elim terledi. Elim terledi. Elim terledi. Elim terledi. Koş. Koş. Elim terledi. Oh. Sakin. Sakin. Bugün ilk videoyu açtım bu arada. Bugün ikincisini de açarım. Yüklü. Ananı sikeyim gördüm. Ya, kırmızı gözlerini sikeyim senin. Amına koyayım ya. Of ya. Of. Of of of. Hiç sevmiyorum ben bunu. Ya kim bulmuş bunu ya? Herif simsiyah bir şey kurt. Ananı sikeyim. Oğlum bak bağırma bağırma. Kimsin lan sen?
Anası insan babası köpek bunu ya. Buna böyle ya. Buna böyle ya. Pitbull böyle değil anasını satayım. Buna böyle ya. Nasıl bir gem bu ya? Ananı sikeyim. Oğlum bağırma lan, bağırma. Of, çıldıracağım bak bak oğlum bak. Yek çıkacak burada bak. Bak yine geldi bak. Geliyor. Ananı bak ama yapma bak, yapma yapma. Bak bir sakin duralım, bir anlaşalım, konuşalım. Konuşalım bak, konuşalım sadece. Öyle al diye bağırmaya gerek yok. Konuşalım sadece bir. Yeterince iyi gözüküyor muyum acaba? Şimdi daha iyi olabilir. Bilmiyorum. Zaten korkudan kendimi mi görüyorum? Sizin... Şöyle biraz saçımı düzelteyim. Abi durma, durma, durma. Ya bak ya bak, karga yine ya karga. Kesin oradan kaynaklanıyor var ya, o şerefsiz geliyor, sonra diğeri geliyor. Yemin ediyorum terledim. Ellerim var ya, ellerim. Hayır hayır, durma durma. Durmak yok, yola devam. Durmak yok, yola devam. Durmayız biz de ikinci bir mekan bulamadım yani şu anda. Bak bak bak, böyle ikinci mekan yok şu anda yani. Eğer küfürden rahatsız olan arkadaşlar varsa ilk videonun altına belirtsinler. Daha az küfür etmeye çalışayım. Ama küfür etmeyi kesmem. Öyle bir şeyin imkanı yok. Bu arada çarşamba ya da perşembe günü yayın var. Ya da bugün mü çarşamba bilmiyorum. Ya bugün var ya da yarın ya da perşembe günü var. Ona da bekliyoruz. Ya yoruldu ya. Hay siktir. Çabuk dinlen. Dinlen oğlum. Dinlen oğlum. Tamam. Tamam bak, senin elinde İngiliz anahtarı var. Bu İngiliz anahtarı mıydı? Bu ne ki ya? Ay. Yok değil mi bir şey? Tamam devam. Durmak yok, böyle devam. Şöyle biraz daha yakınlaştırabiliriz belki. Şimdi daha iyi geliyor bir ses. Bak o karga yine geldi. O karga. O karga gak demeye geldi yine. Yalnız bizim mümin eleman şu anda gözükmüyor hiçbir yerde ya. Allah Allah. Karaya mı gitti acaba? Bence de gitsin karaya yani. Beni bıraksın kağıtları toplayayım. Da abi bak ben yine yer bulamadım bak. Bir tane topladım daha bak. Yine bir tane topladım daha. Durmak yok.
Abi yok yani, bulamadım başka bir kağıt. Böyle geriye bakınca FPS düşüyor yalnız ha. Yani böyle 40 FPS oynuyorum, geriye bakınca 25 FPS. Burada bir şey var. Bak FPS'ten gidiyorum bak. Burada bir şey var. Kesin burada bir şey var. Bak kasıyor, oyun kasıyor şu anda. Ne var burada? Ne var burada? Bak FPS çık. Ananı sikeyim! Oh! Ananı sikeyim! Ya Street ya. Ne oluyor ya? Aa! Aa! O FPS'e gitmeyeceksin işte ya. Uf. Neyse. Bir videoda daha beraberdik. Yani bizden de bugünlük bu kadar. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın. Paylaşabilirsiniz, bağış da yapabilirsiniz, fark etmez. Ha, bağış linki yok değil mi ya? Neyse. Görüşürüz. Evet. Hala şok üzerinden atamadım. Bay bay.